Selam arkadaşlar. Bugün birisinin düğünü var. Yani Dilek ablam diyebilirim. Aslında şunu giymeyi planlıyordum ama bunu giymeyeceğim. Çünkü bu diz kapağıma kadar. Yani burama kadar geliyor. Ben bunu giymeyeceğim arkadaşlar. Bunu giyeceğim. Bu aşırı iyi bir şey. Ben bunu giydim. Abi ya, bayıldım. Çok güzel bir şey. Bak, kocaman. Benim boyutumda. Ben bunu giyeceğim arkadaşlar düğüne. Aşırı güzel. Şöyle üstümde düşünsenize. Ama ben biliyorum üstümde nasıl duracağını. Tabii ki o elbiseyle bu elbiseyi eleştirmem. Hayır. Ya saat 5 gibi çıkacağız işte. Saat 9.40. Annem uyandı, babam uyandı. Daha yeni uyandı. Biz pide yemeye gideceğiz Finike'ye şimdi arkadaşlar. Ondan sonra amcam dedi oradan denize geçeriz. Oradan yüzeriz. Saat 3'te eve gelir. 4'te siz manikürünüzü, makyajınızı falan yaparsınız. Ondan sonra düğüne gideriz dedi. O elbisenin benim üstümde akşam nasıl duracağını biliyorsunuz. Gözüme ne oldu derseniz kuzenim, salak kuzenimle çarpıştık. Kuzen, bak şimdi olay nasıl oldu biliyor musun? Annem cırcır böceği var dedi. Ondan korkuyor. Ben de korktum. Naila arkamdaydı, kapıdaydı. Ben koşacakken yüzümü vurdum. Ondan sonra böyle oldu. İşte buz falan koyuyorum ama. Düğün merasimi de nasıl bir şey oluyorsa Allah'ım ya. Bir de çanta seçeceğiz. Çantayı ben seçerim zaten. Hadi görüşürüz. Düğün olacağında. Saat 7'de zaten düğün. Hadi görüşürüz. Ben size haber edeceğim.